Zat alemlerden münezzeh. Bunu da ayna örneğinde çok güzel vermiş işte. Çünkü aynaya bakan şahıs ayna ve aynada görünenle hiçbir alakası yoktur. Evet, aynaya bakan şahıs aynada kendini görür ama aynı değildir. Aynı değildir. Çünkü zat burada. Bu aynadaki zat değil. Bu yansıma. Onun için bu alem de her ne kadar hakkın yansıması olsa da alemde hakkı görsek de Allah değildir. Yani zat değildir.
Orijinali yok orada.
Değil. Çünkü Allah alemlerden münezzehtir. Çünkü alem yaratılmıştır. Aynı buradaki zatın aynaya baktığında bu zat müstakilen bir varlığı var. Zati varlığı var. Ama aynadaki suret yansıma. Zatla hiçbir alakası yok. Zatın kendi değil. Ve aynadaki yansıma da aynanın şekline göre farklılaşıyor. Buradaki farklılaşmada ayna bu zat üzerinde hüküm sahibi değil. Ama zatın yansıttığı sureti üzerinde hüküm sahibi. Çünkü ayna şeklinin değiştiğine göre suret de farklılaşıyor. Her ne kadar suret farklılaşsa bile iç bükey ya da dış bükey aynada kendine baksan da nihayetinde o aynada gözüken suretin yine kendin olduğunu bilirsin değil mi? Seni uzun da gösterebilir, kısa da gösterebilir ama evet benim suretim dersin. Evet senin suretin ama aynı değil.
Ama aynı değil.
Evet. İşte o zaman bütün bu varlık da yaratılmış varlık haktan ayrı değil ama aynı da değil.
Aynı.
Gayrı da değil. Bütün zat, yani zat olarak bütün bu yaratılmıştan münezzeh.